Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar. Bugün sizlerle birlikte yeni yaptığım kanlı kol moduyla karşınızdayım. Bu kanlı kol modu Brawl Mod V4'teki anlattığım kanlı kolla aynı. Demiştim ya kollarınızı falan skinden çıkartın diye. Onun aynısı ama kollarınızı çıkartmazsınız da olabilir. Size kalmış. Ben çıkartmayacağım. Bakın kanlı kol tekstürünü değiştirdim. Buna sağ tıkladığımızdan kanlı kollar geliyor. Kollar çok güzel oldu. Zaten aynısı neredeyse. Şimşek, uçmak, meteor ve örs düşürme geliyor. Bakın buna sağ tıkladığımızda böyle el hareketi yaparak şimşek çarptırabiliyoruz. Basırı da tutabiliriz. Bastığımızda hayvan gibi şimşek çarptırıyor. Uçmak da aynı böyle bastığımızda 2 saniyeliğine falan uçuruyor. Basırı da tutabiliriz. Basıp tuttuğumuzda yine hayvan gibi uçuruyor. Sonra bakın meteor, şu meteoru ileride deneyim yoksa her yer patlar. Sonra bakın böyle meteorlar ne oğlum, meteor yağdırıyor. Basılı tuttuğumuzda da hayvan gibi yağdırıyor. Zaten bu kanlı kolun özelliği meteor yağdırmak. Böyle bir sürü meteor yağdırıyor bastırdığımızda. Yine örs düşürme de böyle aynı. Basılı tuttuğumuzda örs düşürüyor. Sonra kapatmaya bastığımızda gidiyorlar ve kanlı kol getir geri geliyor. Ondan sonra bekleyin, şunu bir yerine koyarsam. Şimdi diğer kanlı kollarla yani kostümlere işte geçtik. Great Master kanlı kol, Video'ysa kanlı kol, 523 13 kanlı kol, Dave 15 5 kanlı kol, TLMC kanlı kol. Evet arkadaşlar, mod bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Modun linki yorumlarda sabitleyeceğim. Eğer indirmeyi, kurmayı falan bilmiyorsanız yorumlara yazın. Ben gösteririm. Çok kolay. Bu arada 50 abone için çok az kaldı. Lütfen abone olun. Abone olduğumuzda canlı yayınlar gelebilir hafta sonları. O da gelebilir. Her gün gelmesini falan beklemeyin sakın benden. Mod bu kadardı arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın sakın. Lütfen abone olun, like atın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.